Merhabalar. Şimdi Olympia marka A iki yüz otuz model laminasyon makinesi nasıl çalışır bunu göreceğiz. Laminasyon makinesini genellikle okullarda ilkokul ve anaokul öğretmenleri, okul öncesi öğretmenleri etkinlik hazırlamak için kullanıyorlar. Makineyi ilk aldığınızda şu şekilde içerisinden bir laminasyon makinesi. Yapmış olduğunuz etkinlikleri, kaplamaları kesebilmek için bir cetvelimiz çıkıyor şu şekilde. Bu cetvelin ön tarafı kalkıyor. Arkasında şurada bir iğnesi var. Bu iğne ile yapmış olduğumuz kaplamaları daha düzgün bir şekilde kesebiliyoruz. Ve yapmış olduğumuz kaplamaların kenarları keskin olduğu için şu şekilde bir köşe kesme makasımız çıkıyor. Şimdi bunu kullanmak için makinemizin şu şekilde yan tarafında iki tane düğmesi var. Bir tanesi cold ve hot yazan sıcak ve soğuk ayarını yapmış olduğumuz düğme. Bir diğeri de on off yazan açma kapatma düğmemiz. Bir de makinemizin üstünde ready ve power yazan iki e, ledimiz var, ışığımız var. E, ready ışığı yandığı zaman gerekli ısıya gelmiş oluyor makinemiz ve kullanabiliyoruz. Şu şekilde fişini takıp denersek eğer ışıklar nasıl yandığını görebiliriz. Yan tarafından şu şekilde hot ayarını, yani sıcak ayarında ayarlanmış durumda ve şu şekilde ona getirdiğim zaman da makine açılıyor. Bakın ilk açıldığında power ışığımız yandı fakat ready ışığımız yanmıyor. O da bir müddet sonra makine ısınınca yanacaktır. Bu kaplama işlemi yapmak için şu şekilde laminasyon filmleri satılıyor. Ee, bizim almış, almış olduğumuz bir modelde hem şöyle kimlik kaplamak için küçük bir boyut, hem e, A beş çalışmalarımızı kaplayabilmek için şöyle A beş boyutunda bir filmimiz var. Bir de A dört çalışmalar için şöyle geniş bir filmimiz, A dört boyutunda ebatında bir filmimiz var. Eğer ki bunların toplu almak istiyorsanız da şu şekilde daha büyük boyutlarda satılan laminasyon filmleri mevcut. Bunun içinde yüz tane varmış. Bunu internetten temin ettik. Bu şekilde alabilirsiniz. Halen şu an ısınmasını bekliyoruz. Isındıktan sonra bir etkinlik hazırlayıp videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, makinemiz ısındı. Laminasyon makinemizin üzerindeki L E D ışığı yeşil yanmaya başladı. Bu makinemizin ısındığını ve kaplamaya hazır hale geldiğini gösteriyor. Biz birinci sınıf öğrencilerine birlik, onluk ve yüzlük kavramını öğretmek için şöyle basit bir etkinlik hazırladık. Şimdi bunları P V C ile kaplayacağız. Şu şekilde bizim laminasyon filmimiz bir tarafından ikiye açılabiliyor, ayrılabiliyor. Şöyle ayırabiliyorsunuz. Fakat diğer tarafı yapışık. Orayı ayırmak için zorlamayın. Bu şekilde bunun içerisinde kesmiş olduğum etkinlik kağıtlarını yerleştiriyorum. Buraya yerleştirmeden önce bu kağıtları dışarıda kesiyorum. Çünkü A dört kağıdı buraya yerleştirip daha sonrasında kesmeye çalışırsak eğer kesmiş olduğumuz parçanın arasında boşluk oluşacağı için yapmış olduğumuz kaplama daha kısa ömürlü olacak. O yüzden kesmeden önce, pardon, kağıdın arasına koymadan önce etkinliklerimi kesiyorum. Kaplamadan önce kesiyorum. Şu şekilde etkinliklerimi düzgün bir şekilde yerleştirdim.
Ve laminasyon filmimin üst tabakasını üzerine kapatıyorum. Şimdi filmimin bir tarafı yapışıktı. Yapışık olan tarafından makineye düzgünce yerleştiriyorum. Yamuk yerleştirmemeye dikkat ediyoruz çünkü sağa sola sıkışabiliyor. Şu şekilde tam paralel bir şekilde yerleştiriyorum. Belli bir seviyeye kadar yerleştirdikten sonra makine kağıdın geldiğini, filmin geldiğini anlıyor ve kendisi içine çekmeye başlıyor. Gördüğünüz üzere bakın yavaş yavaş içine doğru çekiyor. Şöyle makineyi öne doğru çekeyim. Arkasından da filmin çıktığını görelim. Evet, ilk kaplama işlemimiz tamamlandı. Şu şekilde bakın. Ön arkasını güzelce kaplamış durumda. Şimdi ben e, bunun sağlam, daha sağlam bir kaplama olması için ikinciye bir kez daha aynı işlemi tekrar diyorum ki güzelce yapışsın diye. Şu şekilde tekrar bir daha makineye paralel bir şekilde laminasyon filmini yerleştiriyorum ve makinenin almasını bekliyorum. Belli bir mesafeye geldikten sonra makine filmin geldiğini anlıyor ve kendi kendine içine çekmeye başlıyor. Evet, kaplama işlemi şu şekilde tamamlandı. İkinciye de bir kez daha kaplayarak kaplama işleminin daha sağlıklı, daha sağlam olmasını sağlamış olduk. Şimdi bunu keseceğiz. Kesmek için şöyle makinemi kenara doğru çekiyorum. Kesmek için az önce göstermiştim bir kesme şablonumuz var. Bunu kullanacağız. Kesme şablonunun şu jiletin olmuş olduğu kısmı kalkabiliyordu. Bunun altına kağıdımızı sokarak kesebiliriz. Şöyle jileti başa alıyorum. Buraya kağıdımı güzelce yerleştiriyorum. Ve hafiften bastırarak jiletimi çektiğim zaman şu şekilde bakın bir kısmını ayırdı. Şu kısmı gördüğünüz üzere düz bir şekilde kesilmiş oldu. Aynı şekilde üst tarafını kesiyorum.
Evet, şimdi etkinliklerimizin kenarlarını kestik. Fakat şu bölümlerde bakın kırk beş derecelik bir açıyla gerçekleşen bir kısım var. Orayı kesmek için de yine kesme şablonunda şu şekilde kırk beş, otuz, altmış, yetmiş beş derece gibi açı değerleri var. Onları kullanabilirim. Şöyle kırk beş dereceye paralel bir şekilde kağıdımı yerleştirdiğim zaman tam benim köşeme uygun bir şekilde kesecektir. Evet, şimdi kesme işlemimizi tamamladık. Daha doğrusu şu yüzlük kağıdımın da kırk beş derecelik bir kesim var. Onu da şöyle kesebilirim. Aynı şekilde alt tarafında var. Evet, kağıdımın kaplamalarının kenarlarını kesme işlemi tamamladık. Şimdi şu bölümlerde oldukça sivri alanlar oluştu. Eğer ki bir kimlik kapladıysanız bunlar cüzdana zarar verebilir. Benzer şekilde eğer ki ilkokul ve anaokulu öğrenciler için bir etkinlik hazırladıysanız bu köşeler öğrencilere zarar verebilir. Bu köşenin kıvrık olmasına fayda var. Bunun için de şu şekilde bir köşe kesme makasım var. Onu kullanacağım. Şöyle arasına yerleştiriyorum. Sert şekilde bastırınca bakın köşemiz kıvrık bir şekilde zararsız hale geldi. Aynı şekilde şu köşeyi de şuraları yapabilirsiniz eğer. Bu tam yerleşme buraya artık makasla yapacağız. Diğerlerini de köşelerini aynı şekilde zararsız hale getiriyorum. Evet, laminasyon makinesinin kullanımı bu şekilde. Bu etkinlikleri bu şekilde kapladıktan sonra arkasına mıknatıs yapıştırarak şu şekilde şunun arkasına mıknatıs yapıştırarak bunları tahtaya yapıştırmak suretiyle öğrencilerin birlik, onluk ve yüzlük kavramlarını daha somut bir şekilde öğrenmelerini sağlayacağız.